Söylediğiniz gibi Kovid on dokuz salgını sebebiyle NATO Dışişleri Bakanları toplantısını video telekonferans yöntemiyle gerçekleştirdik. İçinden geçtiğimiz bu olağanüstü dönemde NATO'nun faaliyetlerini sürdürmesi ve müttefiklerle dayanıştırma, dayanışma göstermesi esasen bu toplantıda öne çıkan unsurlardı. Ve özellikle de bu dayanışmanın son günlerde Türkiye tarafından samimi bir şekilde gösterildiğini birçok NATO üyesi ülke bugünkü toplantıda dile getirdi. Çünkü Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu salgından sonra özellikle salgının en çok yayıldığı İtalya ve İspanya'ya dün iki askeri nakliye uçağımızla yardım gönderdik. Sadece bu toplantıda ayrıca ülkemizin caydırıcılığının takviyesine yönelik NATO'dan somut destek beklediğimizi bir kere daha vurguladık. Burada memnuniyetle gördük ki özellikle A B D, İngiltere, Almanya, aynı şekilde Macaristan gibi, Arnavutluk gibi, hatta Hollanda ve birçok müttefik Türkiye'ye, Kanada destek verilmesi gerektiğini vurguladılar. Tabii beklendiği gibi Yunanistan ve bazı ülkeler de bize verilecek desteği Ege'deki faaliyetlere bağlamaya çalıştılar. Ya da A B ile olan göç mutabakatımıza vurgu yaparak ya da adeta bir ön şart koşarak yardım verilmesi gerektiğini söylediler. Biz de gerekli cevabı kendilerine verdik ve on sekiz Mart mutabakatını dikkatlice okumaları gerektiğini tavsiye ettik. Ve burada gerçekleri görmek için de objektif ve dürüst olmalarına e, gerek olmadığını, sadece okumaları gerektiğini söyledik. Yunanistan'ın da e, gerçek dışı iddialarına da e, güçlü bir şekilde e, cevabımızı e, verdik. Bildiğiniz gibi Kuzey Makedonya, İspanya Parlamentosu'nun da e, onaylamasıyla, ki İspanya'daki tekrar eden seçimlerden dolayı gecikme olmuştu. E, Kuzey Makedonya e, NATO'nun otuzuncu üyesi oldu. E, bu konudaki gelişmeleri, yaptığımız çalışmaları zaman zaman e, sizler aracılığıyla kamuoyuyla paylaştık. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla, yine Cumhurbaşkanı yardımcımızın da e, başkanlığında diğer e, bakan ve ilgili kuruluşların temsilcileriyle e, bir, birlikte çalışıyoruz. Bakanlığımızda da e, vatandaşlarımızın bu çağrılarına cevap vermek için, yurt dışındaki vatandaşlarımıza bu süreçte destek olabilmek için koordinasyon ve destek birimi e, oluşturmuştuk. Başında da Bakan Yardımcımız Yavuz Selim Kıran Bey var.
Ve tüm arkadaşlarıma e, gerçekten gece gündüz çalışıyorlar. yirmi dört saat hizmet veriyor bu merkezimiz. on yedi Mart'ta e, ilk olmak üzere, yine ikincisi de yirmi üç yirmi dört e, Mart tarihlerinde olmak üzere on yedi ülkeden toplam beş bin beş yüz yirmi sekiz vatandaşımızı e, ülkemize getirdik ve on dört günlük karantinaya tabi tuttuk. En son öğrencilerimizi getirmiştik. Öğrencilerimizi farklı şehirlerdeki yurtlara yerleştirdik. Oradan öğrencilerimiz sürekli paylaşımlarda bulunuyorlar ve sağladığımız imkanlardan da son derece memnunlar. Bu karantina olmazsa olmazımız. Yani şu anda Türkiye'ye giren kim olursa olsun, ister bizim vatandaşımız, ister başka bir ülkenin vatandaşı olsun, on dört günlük karantinaya tabidir. Bu konuda Bilim Kurulu'nun ve Sağlık Bakanlığımızın aldığı kararları harfi harfiyen e, uyguluyoruz, uyuyoruz. Sadece e, bu on yedi ülkeden değil, e, öncesi ve sonrası da tahliyelerimiz devam etti ve toplam elliden fazla ülkeden yirmi bini aşkın vatandaşımızı e, ülkemize e, getirdik. E, halen yurt dışında bulunan ve ülkemize gelmek isteyen vatandaşlarımız tabii ki var. Ve o vatandaşlarımız bizim yurt dışındaki misyonlarımıza, yani büyükelçiliklerimize ve başkonsolosluklarımıza ya da yedi gün yirmi dört saat hizmet veren çağrı merkezimize e, başvuruyorlar ve tek tek listelerini e, alıyorlar. E, bu süreçte tabii yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız da e, Türkiye'deki sağlık sisteminin güçlü olmasından dolayı gelmek istiyor. E, tabii ki e, burada e, yurt dışındaki yaklaşık e, yedi milyon vatandaşımızın hepsini getirmemiz mümkün değil. O vatandaşlarımıza da özellikle de evden çıkmamaları konusunda duyurularımızı e, yapıyoruz. Ve bu süreçte özellikle e, vatandaşlarımızın, e, orada yaşayan vatandaşlarımızın yerinde kalması ve riskten uzak yaşaması önemlidir. Ama ihtiyacı olduğu zaman da her zaman vatandaşlarımızın e, yanındayız. E, ülkemizde bulunan e, bin yedi yüzden fazla Cezayir vatandaşını yarından itibaren, yani Cuma günden itibaren ülkesine Cezayir'e göndermeye başlayacağız. Bununla ilgili bugün Cezayir Dışişleri Bakanı Sabri Boukadoum kardeşimle bir kere daha görüştüm. Cumhurbaşkanımız da yine Cezayir Cumhurbaşkanı ile bu konuyla ilgili bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. Ve pazar günü kadar bu tahliye tamamlanmış olacak. Cezayir'de de bizim vatandaşlarımız var. Ve Cezayir'deki bin iki yüz civarındaki vatandaşımızı da yine Cezayirlere götüren, onları götürmek için gelen uçaklar, Türk Hava Yolları ve Cezayir Hava Yolları ile beraber inşallah ülkemize getireceğiz ve karantinaya tabi tutacağız.
Irak'ta yaklaşık e, bin dört yüz elli civarında vatandaşımız var. Bugüne kadar sokağa çıkma yasağı, e, Irak'taki katı e, sokağa çıkma yasağı sebebiyle bu vatandaşlarımızı e, getirememiştik ama şimdi gerekli izinleri de Büyükelçiliğimiz ve bizlerin temaslarıyla aldık. Aynı şekilde Suudi Arabistan'da e, bin civarında vatandaşımız var. Bazıları umreci ama bazıları da orada sponsor aracılığıyla çalışan ve şu anda da ortada kalan vatandaşlarımız. O vatandaşlarımızı da yine Cumhurbaşkanımızın talimatıyla diğer vatandaşlarımız olduğu gibi karantina şartıyla e, ülkemize önümüzdeki günlerde e, getireceğiz. Ayrıca bugün e, üç yüz bir vatandaşımızı taşıyan uçak Kuveyt'ten kalkmıştı ben toplantıdayken. Bir, e, inmediyse bile şu dakikalarda e, inecek ve e, oradaki iş yapan firmalarımızın e, kiraladığı charter uçaklarla vatandaşlarımız geliyor. Yarın yine başka bir firmamızın kaldıracağı charter uçakla da Kuveyt'ten tahliyeyi de bu şekilde e, tamamlamış olacağız. Tabii bu süreçte özellikle tır şoförlerin yaşadığı sorunlar var. Bizim şoförlerimizle farklı ülkelere e, yine e, malların taşıyan tırların şoförlerinde karşılaştığı sorunlar var. Gerek bizim sınırımızda, gerekse başka ülkelerde. Bunları da aşabilmek için o ülkelerin yetkilileriyle de temastayız. Her e, tele, e, konuşmamızda e, kaç ülke bizden yardım talebinde bulundu? Daha doğrusu malzeme talebinde. Sadece yani bağış değil, e, bizden satın almak istedi. Bugüne kadar doksan dört ülke. En son seksen sekiz ülkeydi. doksan dörde çıktı. Sadece yirmi üç ülkenin ihtiyaçlarını kısmen karşılayabildik. Ama öncelikle kendi vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. Maalesef yurt dışında da vatandaşlarımız e, vefat etti ve bu sayı yüz yirmi dörde çıktı. Ve bugüne kadar e, birçok e, vefat eden vatandaşlarımızın ailelerini bizzat aradım. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve milletimizin taziye dileklerini ilettik. Bazı e, aileler e, cenazelerini, e, birçoğu daha doğrusu Türkiye'ye göndermek istedi ve her türlü desteği sağlıyoruz. Koronavirüsle mücadele e, ve geri dönüşler konusunda yirmi yedi e, farklı mevkidaşımla görüştük. Ayrıca e, G yirmi ülkelerinin e, ve e, bazı diğer ülkelerin Dışişleri Bakanlarıyla da üç defa ortak e, telekonferans gerçekleştirdik. Ee, yine e, Avrupa Birliği e, Türkiye arasındaki on sekiz Mart göç mutabakatının bugüne kadar bizim tarafımızdan uygulandığını ama A B tarafından uygulanmadığını e, dile getirdik ve bu mutabakatın gözden geçirilmesi gerektiği konusunda mutabakat var ve Cumhurbaşkanımızın Brüksel ziyaretinden sonra e, bizlere verdiği talimat doğrultusunda Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borrell'le bu çalışmaları sürdürüyoruz. E, karşılıklı belgelerimizi paylaştık. E, bu toplantıya gelmeden önce kendisiyle bir kere daha telefonla e, görüştüm. E, ve e, bir belgeye, tek belgeye inşallah e, bu e, iki belgeyi dönüştüreceğiz, birleştireceğiz ve daha sonra liderlerimize arz edeceğiz. Burada Avrupa Birliği'nden samimiyet bekliyoruz, dürüstlük bekliyoruz ve de e, kısa vadeli değil, uzun ve orta vadeli e, düşünmeleri gerektiğini söylüyoruz. Şu anda bunun üzerinde yoğun bir şekilde e, çalışıyoruz. Eğer Avrupa Birliği samimi olursa bu konularda e, yine bir mutabakata varırız. Ama Avrupa Birliği samimi değilse, samimi davranmazsa ve sözünde durmazsa Türkiye'den de bu konuda herhangi bir destek beklemesin. Bu bir tehdit değildir. Bu son derece açık, net, samimi bir e, görüştür, tespittir, açıklamadır. Bu Türkiye'nin pozisyonudur. Bunu bir kere daha burada vurgulamak istedim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.